Let the darkness take control.
Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. FIFA 22 oyuncu kariyerine hoş geldiniz. Özkan'ın kariyeri dolu dizgin devam ediyor ama abi çok fazla gol atmaya başladın, yoksa kolay mı geliyor diyenler var. O yüzden zorluk seviyesini dünya klasına çıkardım gençler. Biliyorsunuz FIFA yeni başladığım için zorluk seviyesini kolay kolay arttıramıyoruz. Dünya klasında oynayalım bakalım neler olacak. Beşiktaş kariyeri niye gelmiyor diye soracak olursanız canlı yayında transferleri hep birlikte yapalım istiyorum. Hem böyle sohbet muhabbet etmiş oluruz hem de hep birlikte buna devam etmiş oluruz diye düşünüyorum. O yüzden şimdi Altay Konyaspor mücadelesine başlayabiliriz. Karşınızda Özkan. Victoria takımına gidiyor mu? Teklif mi geldi? Ya benim niye haberim yok? Gelen teklifi burada öğreniyorum. Şu an müthiş bir kar atmosferi var. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Bakalım dünya klasında işler nasıl olacak? Hep birlikte görelim. Formalar bu arada müthiş. Bir fake, bir şut! Kaleci müthiş çeldi. Bırak topu. Çok güzel. Kaleci bunu da çıkardı. Ya bu bizim Mustafa Denizli niye böyle yapıyor? Gençler. Yani ben sürekli yardım etmeye çalışıyorum. Sürekli takıma destek vermeye çalışıyorum. Bana diyor ki pozisyonunda kal. Yani kanatta durayım öyle mal gibi. Ya öyle durunca böyle gol yiyorsun işte. Geliyoruz. Oba hocam. Ya Allah ya nasıl penaltı olmaz ya? Resmen saçmalık. Ya bu da penaltı değilse hangisi penaltı? Yani ben adamın yanına koşuyorum, adam topu rakibin üstüne atıyor. İlk yarı 1-0 geride bitirdik. Yani dünya klasındaki ilk maçımız aşırı derecede saçma geçiyor takım. Yani çok değişik değişik işler yapıyor açıkçası. Hadi bakalım ikinci yarı. Yani inşallah bir şeyler yaparız ama bu şekilde zor yani. Bana sürekli kanatta kal diyor. Ben kanat oyuncusu değilim ki kardeşim. Bence saçmalığın dik alası. Ha, gol geliyor te. Gol yeriz abi. Saçma sapan bir sistemle oynuyorum Mustafa Denizli. Bu şekilde nasıl kazanabileceğini düşünüyor ki? Şimdi ben gol mü attırmaya çalışacağım millete? Gol kralı olarak.
Kaç içeri. Çok güzel. Helal olsun ama atamadınız.
Well, his reflexes are
Müthiş paslaştık. Olmadı.
Short corner routine. And making the run to the
Müthiş bir gol. Müthiş bir golle gollerimize devam ediyoruz. Her ne kadar kanatta oynasak yani bence saçma işler yapıyor şu an Mustafa Denizli.
Players attacking the ball. Otherwise, this game will just slip away from them.
There's still time for them to rally.
2-2. Kanatta oynasam hiç fark etmez. Her türlü atıyorum. Her türlü atıyorum. Son dakikalara girmek üzereyiz. Ben kanattan çıkıyorum gençler. Çünkü bu maçı kazanmamız lazım. Geliyorum, boştayım. Yakın oynayın, yakın oynayın. Helal olsun ama olmadı. 2-2 bitti. Yani kötü başladığımız maç gerçekten güzel bitti.
Derek, you can't always...
Ama ben Mustafa Denizli'den memnun değilim. O konuda açık ve net söylemek gerekirse ben kanat oyuncusu değilim. Evet gençler, Schalke kulübünden teklif gelmiş. Bu teklifi bekletiyoruz. Bakalım belki Almanya yolcusu olabiliriz. Evet gençler, müthiş 2-2'lik maçtan sonra bugün Göztepe ile Türkiye Ziraat Kupası mücadelesi var. Bakalım bu maç nasıl gerçekleşecek? Hangi mevkide oynayacağız? Hep birlikte görelim. Ben tekrardan sol orta sahada oynuyorum. Yani Mustafa Hocam neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum ama formalarda bir bakayım. Sıkıntı olmasın. Sonra saçma sapan bembeyaz formalarla oynuyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Sometimes as a footballer, you have to get used to
Göztepe Altay Türkiye Ziraat Kupası mücadelesine hoş geldiniz. Bakalım bugün sol kanatta ya da sol orta sahada nasıl bir şeyler başımıza gelecek hep birlikte görelim.
16 coming right up.
Yani kanat oyuncusu değiliz ama
Well, an early goal could change everything, Derek. Give the host belief.
topu attım ama hocam alamadın.
Delivering it. Decisive clearance it was.
Haydi çıkıyoruz. Gelin çocuklar.
Well, he always has to be dangerous opponent, so what could we expect to see from him in this game, Stuart?
Çok güzel geçtik. Çok güzel geçtik. Ama bu nedir ya? Resmen taça vurdum topu.
It's opening up for them. Really good attacking.
Müthiş bir gol. Helal olsun. İlk başta o kadar saçma bir şut çekti ki taça giden top. Ondan sonra ikinci gol. Yani ikinci gol derken ikinci şut çabuk geldi. Kendime bağıra pas attım.
Oh, he's given it away.
Olmadı. Yapmayın öyle şeyler.
Oh, he looks threatening. It's shooting!
İlk yarı bitmek üzere.
The 1 minute.
Çok güzel.
Fair challenge.
Faul mü?
Referees are rightly praised for giving advantage, but when there is no advantage, it has to be a free kick.
Vurdurmayın. Vurdurmayın, vurdurmayın. Çok güzel.
Corner awarded.
Hocam 3 dakika uzadı artık. İlk yarıyı bitirsen diyorum.
And now the delivery.
Helal olsun Tolga Ünlü. Çizgiden çıkarttı.
Now a decent position.
Penaltı. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. 90 artı 90 artı nereden çıktı ya? Yani ilk yarı bitmesine 5 dakika uzadı neredeyse maç. Bunlar ne yapıyor ya? İlk yarı bitti. Yani öyle şu penaltı mı atılır?
To a close.
Şimdi gençler ilk maçı 6-0 kazandığım için bu maçta 1-0 olduğu için ben kendimi çıkarttırmayı isteyeceğim. Çünkü hem sol kanatta oynamak istemiyorum hem de skor zaten bizde olduğu için daha da uzatmaya gerek yok diyorum.
So making the substitution now.
Maçın geri kalanını simüle ediyoruz.
Maç 2-2 bitmiş. Yani bizden sonra çok da bir şey yapamamışlar. Evet gençler, şimdi kupadan sonra ligde de Göztepe ile karşılaşıyoruz. Bakalım bu sefer hangi mevkide oynayacağız. Bizi taktı sol kanata, sol açığa. Yani bilmiyorum, orada ben mutlu değilim.
Stay tuned, we'll have all the action for you live.
Yağmurlu bir günden Göztepe Altay mücadelesinden herkese selamlar. Yine bir kanat oyuncusu. Yine ben.
Exciting match in prospect nonetheless. I'm your match commentator, Derek Ray, and my
Yani şu kanatta sevmiyorum oynamayı ama
the Turkish Super League. What might we
en azından paslaşarak ilerlemeye çalışacağız.
When looking forward to this game, you can't help.
Geliyorum. Çok güzel 1-0.
And the ball
Güzel. Erken golle başladık.
response will we see from
Yani gençler gerçekten dünya klasında oynuyoruz. Yani niye böyle oynuyorlar bilmiyorum.
at the top and extremely
Ama Göztepe herhalde biraz daha formu düşük.
Stuart.
Çok güzel. Çok güzel çıkıyoruz. Haydi çocuklar. Haydi Nader'i, geliyorum, bekle. Çok güzel Özkan. Çok güzel. Çok güzel. Çık dışarı. Sen de çık. Ama olmadı. Yani orada ben dedim köşeye gömeriz ama köşeye gömemedi.
He's enjoying space.
Kanattan yardırdı. Müthiş bir orta. Çok kötü bir kafa vuruşu. Jahovic. Obinna. Çok kötü bir şut. Gerçek.
Space to exploit, maybe.
Lan. Vur onu. Vur onu.
Will they pay the price?
Dışarı gitti. Arka. Uzaklaştır onu. Uzaklaştır. Çok güzel. İlk yarı 1-0 üstünlüğüne bitti. Özkan'ın attığı çok şık bir golle. İkinci yarıya Göztepe başladı.
Based on what we've seen so far.
Ben hala forvete doğru, orta sahaya doğru kaçıyorum. Ben kanatta oynadığımı bir türlü kabul edemiyorum. Çünkü ben kanat oyuncusu değilim. Bak gene devrildim.
They have the ball once more.
Çok güzel çevirdim ters köşe ama kaleci iyi çıkardı.
Well, when you sit on Like this, you invite pressure.
Ver pası. Ver pası olmadı. Pası veremedik. 1-0 Göztepe'ye geçiyoruz. İyi bir skor, kazanmak için yeterli bir skor. Ama hakem gerçekten bana karşı çok sertti. O kadar faul yapılmasına rağmen hiçbirini çalmadı. Adam biri beni orta sahaya kadar itirdi neredeyse. Ama yine de benim golümle maçı kazanıyoruz. Hoca beni her ne kadar sol kanatta oynatmayı inat etse de hocam kusura bakma da beni artık solda oynatma. Hiçbir şey yapamıyor takım. Evet gençler, bugünün diğer bir maçı da Başakşehir Altay Türkiye Ziraat Kupası yolunda yolumuza devam ediyoruz. Bu sefer yine de sol kanat mı? Evet. Sol kanat. Ben ne kadar sıkılsam da hoca beni sol kanat oynatmaya inat ediyor.
One man the focus of attention. Many think
Özkan AZ takımına gidiyor mu? AZ Alkmaar bizimle ilgileniyor gençler. Bir diğer çıkan haber ise Fulham'ın benimle ilgilendiği. Bilmiyorum, bakalım İngiltere'den Fulham gelirse Fulham'ı düşünebiliriz. Fulham İngiltere için başlangıç adına güzel bir takım olabilir bence.
understand what the passion for
Ama sol kanatta kesinlikle kabul etmem.
it is Istanbul. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
Topu sen niye sektirdin güzelim ya?
Is the quarter-final in the cup.
Yusuf açıldı.
What might we see today, Stuart?
Well, thanks, Derek.
Dal ikili, ikili basalım.
Affair. Neither side will want to go into that.
Çok güzel aldık. İyi müdahale.
Can they trouble the opposition?
Aslında topu alması lazımdı onun.
The keeper was never likely to be.
Ya ben bir şey yapmadım açıkçası.
Peter Zulj. This looks threatening. He's in position.
Çok güzel Ozan.
Well, he got his angle. Ahmed Kutucu.
Çok güzel Ozan. Sal pası bana.
And that puts him in position. Just needs to stay level-headed now.
Yapma bunu ya. Ah be kardeşim ya. Hocam faul yok mu? Ya arkadaş nasıl faul olmaz burada? Ulan adam göğsüyle topu kaldırmış. Öteki adam yerde.
Peter Zulj.
Ya gerçekten hakemler FIFA'da kesinlikle faulle alakaları yok şu an için. Yani bir dün az önceki maçla şu anki maç için söylüyorum tamamen. Bu kadar olmaz yani.
The stoppage time situation. 1 minute here.
Baksana ne yapıyor? Evet gençler, ikinci yarıya Başakşehir başlıyor. İlk yarı gerçekten çok kötü bir ilk yarıydı. Saçma bir ilk yarıydı. Yani takımdan da memnun değilim. Hakemden de memnun değilim. Ama Başakşehirli oyuncular tuhaf tuhaf işler yapmıyor değil.
And the ball with Hassan Ali Kaldırım. And they're keeping their opponents moving and guessing.
Ya Ozan sen neler çıkartıyorsun da bu defans ne böyle?
Takes it on. Real defensive
Helal olsun Ozan, yemin ediyorum maçın adamısın ya.
Çok güzel bir şut. Çok güzel bir şut ama şu an ona gerek yoktu. Bak ne güzel paslaşarak geliyorduk. Gol yedik gençler. Hayırlısı olsun. Canı gönülden şimdiden tebrik ediyorum herkesi.
A chance now with the corner.
İnatla zorluyoruz hala gol yemek için.
Let's see about the delivery.
Girmedi. Demek ki topun giresi yokmuş. Yani bu kadar saçma bir maç ben bilmiyorum. Oynamadım. Evet gençler, size maçın içinde de söylediğim gibi Fulham bizimle ilgileniyordu ve şu an bize Fulham'dan teklif geldi. Haftalık 25.000 euro. Bu teklifi bekletiyorum. Sizlerin onayına göre sezon sonu belki Fulham'a, belki başka bir takıma gideriz. Evet gençler, sıradaki maçımız Çaykur Rizespor ile olacak ama bu bölümü burada bitiriyorum. Beşiktaş'ta puan farkımız yok. İkimiz de 52 puandayız. Şampiyonluk yarışı çok kızışmış durumda. Son maç kazanmış olsaydık çok güzel olacaktı ama maalesef olmadı. Daha fazla Özkan oyuncu kariyeri istiyorsanız eğer bunu yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın gençler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.